Ben Mami, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün bomba bir içerikle karşınızdayım. Yeni yaptığım hassasiyetleri paylaşacağım arkadaşlar size ve daha iyi bir oyuncu nasıl olduğunu onu göstereceğim. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi her vurduğum HS gidiyor yani. Spreyler de güzel yani. Gram sekme yok. Kullandığım ekleri de göstereyim şöyle. Yani 4-6x de böyle. Uzaktan da göstereyim arkadaşlar size spreyleri. Bu arada çok soran olmuş arkadaşlar, hesapları nereden buluyorsun diye. Hesapları satın alıyorum arkadaşlar. Bulmuyorum yani. Yani buluyorum da çalmıyorum. Bazı arkadaşlar çalıyor demiş hesapları. Daha taşa seken spreyden güzel olur yani arkadaşlar böyle sprey. Arkadaşlar, bir de size bilmediğiniz bir özellik göstereceğim. Şimdi duvar engellemesi de şöyle bir şey arkadaşlar. Yani sadece kötü görüntüyü oluşturuyor arkadaşlar. Şu anda bakın böyle gözüküyor yani. Açalım hemen. Açınca da böyle gözüküyor arkadaşlar.
Kapatmakta yarar var yani arkadaşlar. Ondan sonra başka neler diyeceğim. Ben bunları fullde kullanıyorum ama TDM'de bunu 80'e çekiyorum. 90'a çekiyorum. Bunu aynı sıfırdan şey. Bunu da genelde 80'in üstünde tutmaya çalışıyorum. Yani 85 falan o civarlar yani. Bu sefer de telefon yakın gözüküyor arkadaşlar. Yani TDM'de daha çok işe yarıyor. Böyle. Ve şimdi arkadaşlar nişan yardımı neden kapalı diye sormuşsunuz. Nişan yardımını açtık diyelim arkadaşlar. Şimdi bir dakika, onu göstermem lazım. Adamın bakın eğim çok bozuldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Önce full S atıyordum. Şimdi hiç atamıyorum arkadaşlar. Tekrardan açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani farkı gördünüz. Tekrardan şunları bir düzelteyim. Başka neler diyeceğim. Yatay kaydırma hızı. Bunu yani ben kapalı kullanıyorum çünkü açınca bakın arkadaşlar. Çok şey yapıyor yani, çok dönüyor. O yüzden kapatıyorum ben. Siz de kesinlikle kapatmayı unutmayın arkadaşlar onu. Şimdi gelelim butonlara. Butonları önceki videoda vermiştim. Şimdi bir daha veriyorum arkadaşlar. Mısınızdır herhalde. Kapatıyorum. Hassasiyeti ilk başta normal göstereyim. Özel ayarlarda göstereyim. Özel ayarlarla normal ayarlar aynı zaten. Jiroskopa da göstereyim. Özel ayarlar da aynı zaten. Şimdi gelelim koda. Hassasiyet nasıl olmuş arkadaşlar, yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.